Kombilerimizi daha verimli kullanmak için bizlere sunduğu özelliklerini bilmek son derece önemlidir. Bu videomuzda kombilerimizin farklı çalışma modlarını inceleyeceğiz. Kombi cihazların ismi İngilizce'deki combined yani kombine sözcüğünden gelir. Burada bahsi geçen kombinasyon kelimesi aynı cihazın hem mahal ısıtma hem de sıcak kullanım suyu ısıtma kabiliyetinden kaynaklanır. Sıcak kullanım suyu ihtiyacı duş, musluk kullanımı gibi yıl boyunca süren temel ihtiyaçlarımızı karşılamada, mahal ısıtma özelliği de genellikle sonbahar ve kış aylarında ısınma amaçlı kullanılır. Bu nedenle kombinizi hem mahal ısıtma hem de sıcak kullanım suyu almak için çalıştırdığınızda kış şartları için işletim yapmış oluyorsunuz. Buderus yoğuşmalı kombilerimiz yüksek mevsimsel mahal ısıtma verimliliği ve her türlü sıcak su ihtiyacınızı karşılamaya hazır olmasıyla kullanıcıların beğenisini kazanmaktadır. Peki ya yaz modu nedir? Yaz ayları gelip mahal ısıtma ihtiyacınız artık kalmadığında ise kombinizi yaz moduna getirebilirsiniz. Yaz modu kombinizin radyatör ısıtma fonksiyonunu kullanmayarak sadece sıcak kullanım suyu elde etmenizi sağlar. Kombinizi yaz işletim moduna aldığınızda genelde ekranda üzerinde çizgiyle çizilmiş radyatör işareti görürsünüz. Yaz işletiminde sirkülasyon pompası ve dolayısıyla ısıtma fonksiyonu kapalıdır. Sıcak kullanım suyu fonksiyonu devam edeceği için cihazın elektrik beslemesi kesilmez. Ayrıca yaz işletim modunda donma koruması da aktiftir. Eco yani ekonomi modu ise kombinin konfor modunun kapalı olması anlamına gelir. Bu noktada kombilerin konfor modunun ne işe yaradığını açıklamak faydalı olacaktır. Kombinin konfor modu sıcak kullanım suyu talebinizin çok kısa bir sürede karşılanmasına yarar. Bu mod aktif olduğunda sıcak kullanım suyu talebiniz olmadığında dahi cihazınız sıcak kullanım suyunu hazır tutmak için devreye girer. Konfor modu adından da anlaşılabileceği üzere daha konforlu, Eco modu ise daha ekonomik bir işletme için tercih edilebilir. Kombinizin verimli kullanımı için açıklamış olduğumuz özellikler dışında verimli ve doğru bir şekilde ısınma sağlayabilmeniz için dikkat edilmesi gereken ısınma ipuçlarını paylaştığımız videomuzu izleyebilirsiniz.